Şimdi çantamızın bu şekilde ben birleştirmelerimi yaptım. Şöyle burada altta üçgen, yanlarda üçgen, ortada tam kare, kenarda tam kare. Bu kısımda da böyle üçgen var. Şimdi şu üçgen motifimizi böyle yerleştireceğiz. Burayı birlikte yapalım istedim. Burada şu detayı göstermek istiyorum. Yine bunun ters kısmını konumlandırıyorum bu şekilde. Burada şu iki zincire kadar on iki tane tekli trabzanım var. Burada da yine on ikinciyi bulmam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikincisi bura. on ikincisinin tepe noktasına tığımı batırıyorum. Burada da ile ilk ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkaracağım. Şöyle bir zincir çektim. Buraya tekrardan bir daha batıp sık iğne yapıyorum. Denk gelsin diye bu şekilde yine ilmeklerin üzerine karşılıklı sık iğneler yaparak birleştirmemizi yapıyoruz. Sık iğneler yaparak köşeye kadar geldim. Burada sık iğneler yaparak bu kısma kadar geldim. Şimdi yine son bir iki tane ilmeğim kaldı. Ona da sık iğneler yapıyorum. Son ilmeklerin üzerine de sık iğnelerimi örüyorum. Burada köşeye geldim. Bu köşeyle arkadakinin köşesine bir sık iğne yaptım. Burası orta kısım ya. Bunun ortaya tığımı batırıyorum. Motifimde de yine orta, yani köşeye tığımı batırıyorum. Bir sık iğne. Eğer kasma yapıyorsa aynı yere iki tane de sık iğne yapabilirsiniz. Yapalım biz yine de, ne olur ne olmaz. Buraya ben iki tane sık iğne. Daha sonra buradaki köşeye geliyorum. Buradaki köşeye yine motifimin köşesine batarak bir sık iğne yaptım. Buradaki ilk ilmeğe tığımı batırdım. Motifimde de yine ilk ilmeğe tığımı batırarak sık iğne, karşılıklı artık gelen ilmeklere sık iğneler yapıyorum. Bakın orta kısımda bu şekilde gözüküyor. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğneler yaparak birleş. Sık iğneler yaparak şöyle buraya kadar geldim. Son bir iki ilmeğim kaldı. Onlara da sık iğnemi yapıyorum. Son ilmeklerin üzerine de sık iğnemi yaptıktan sonra bir zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. İpimi de yine tığım yardımıyla aralara gizleyeceğim. Şöyle. Bu kısmı bu şekilde birleştirdik. Şimdi diğer tarafı çeviriyorum. Burada diğer üçgen olan motifim var. Onu da bu kısma, diğer kısmı nasıl birleştirdiysem aynı şekilde bu kısmı da birleştirip gelelim. Çantamın bu kısımlarını birleştirdim. Hem önde hem arkada. Çantamın diğer tarafını çevirdim. Bu düz taraf olacak. Bu birleştirdiğimiz kısımlar arkada. Şimdi çantamızın bu kenarlarını trabzanlar yapacağız. Birlikte başlayalım. Bir tane kilit zincir çekiyorum.
İpimi tığıma doluyorum. Bu köşede kulp kısmının geleceği yerde köşeye dört tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ikili trabzan ördükten sonra ipimi tığıma doluyorum. Altta bir, iki, üç, dört. dört tane yarım trabzanımı, dört tane hmm, tek, dört tane tekli trabzanımı atlıyorum. Altta bir, iki, üç, dört. Buraya dört tane ikili trabzan örüyorum. üç, dört. Sonra tekrar doluyorum ipime. bir, iki, üç, dört tane ikili tra-, tekli trabzanımı, özür dilerim, atlıyorum. Yine araya dört tane ikili trabzan örüyorum. Tekli trabzanları atlayıp dört tane ikili trabzan.
Şimdi bir dakika.
Tekrardan aynı şekilde bir, iki, üç, dört. Bu araya dört tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle hızlıca örelim. üç, dört, bakın. Ördüklerimiz de böyle gözüküyor. Tekrar doluyorum. bir, iki, üç. Burası köşe dört. Şu tam birleştirme yerine geliyorum. Buraya dört tane ikili trabzan örüyorum. iki, üç, tam birleştirme yerine dört. Daha sonra burada şu köşenin olduğu yere geldim. İpimi tığıma doluyorum. Tam buraya birleştirme noktasının olduğu yere dört tane ikili trabzan örüyorum. iki, üç, dört. Şöyle gözüküyor. Buradan itibaren bu kısımlara sık iğne yapacağım. Şimdi şöyle rastgele, böyle gerginlik olmayacak şekilde ilmeklerin üzerine sık iğneler yapıyorum. Bakın şurayı eşitlemiş oluyoruz yani bir nevi. Burada göz kararı ayarlıyorum yerlerini. Önemli olan çok gevşek olmasın. Bir de çok gergin, sıkı sıkı, çok gevşek olmasın. Bir de çok sıkı sıkı olmasın, kasma olmasın. Böyle sık iğneler yapıyorum ilmeklerin üzerine. Dediğim gibi önemli olan çok gergin olmaması. Bir de çok Ee, büzgü büzgü olsun istemiyorum. Fazla yaparsam büzgü büzgü olur. Böyle ilmeklerin üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Bir nevi burayı düzgün düzlüyormuşum gibi oluyor. Eşitliyormuş gibi oluyor. Şöyle aralara bakın böyle gözüküyor. Sık iğnelerimi yapıyorum. Şöyle. Hemen bu köşeye bitim, bitim kısmına şu araya dört tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın şöyle gözüküyor yaptıklarımız. Devam ediyorum. Hemen burayı bir, iki, üç şu araya dördüncü kabul ediyorum ve dört tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle üç, dört, bir, iki, üç şu araya böyle alttaki tekli trabzanları sayıyorum. Buradan sonra aralara dörder tane ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde bu ağız kısmını şöyle dolanıyorum. Aynı şekilde buraya da diğer tarafta ne yaptıysam aynısını bu ağız kısmına da yapıyorum. Bu şekilde bu ilk başladığım noktaya kadar geliyor. Ağız kısmını gösterdiğim şekilde yaptım. Buradaki birleştirme kısmına kadar geldim. Burada ilk yaptığım dört tane ikili trabzan var ya, onun tepe noktasında ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasından ilmeğimi kaydırarak birleştirmemi yapıyorum. Burada şöyle hemen ikili trabzanların üzerinden ilmek kaydırarak şu ara boşluğa geleceğim. Ara boşluğa geldim. Burada bir zincir çektim. Buradan bakın. İlmek kaydırarak buraya kadar geldim. Şöyle çevirelim. Bu noktada bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Buraya dört tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bir sonraki ara boşluğa geliyorum. Oraya da dört tane ikili trabzan örüyorum. Böyle ara boşluklara ikili trabzanlar örerek e, bu kısma geleceğim. Bu kısmı da birlikte yapalım. En son şu kısma kadar gelelim. Burada ikili trabzanlar yaparak bu kısma kadar geldim. Burada en son dört tane ikili trabzanımı ördüm. Şöyle. Burada altta dört tane ikili trabzan var. Onu atlıyorum. Hemen gelen sık iğnenin üzerine sık iğne yapıyorum. Böyle altta bulunan her bir ilmeğin üzerine sık iğne yapıyorum bu orta kısımda. Şöyle sık iğneler yaparak geçiyoruz burayı.
Her birinin üzerine birer tane sık iğne yaparak bu kısmı hızlıca geçiyorum. Şöyle buradaki sık iğne yaparak geçtim. Bu kısma geldim. Bakın burada dört tane ikili trabzan var. Hemen bunu atlıyorum. Buradaki iki tane ara boşluk var ya, şuraya dört tane ikili trabzan örüyorum. iki, üç, dört. Bakın burası böyle oldu. Şimdi aralara dörder tane ikili trabzan örüyorum. Bu kısmı dolanıyorum. Burada yine bu kısımlara diğer tarafta olduğu gibi sık iğne. Bu aralara dörder tane ikili trabzan yaparak buradaki başlangıç kısmına kadar gelelim. Burada birleştirme kısmına kadar geldim. Burada hemen geliyorum. İlk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasından ilmeğimi kaydırarak birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve birleştirme yapmış olduğum yere sık iğne yapıyorum. Burada altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yapıyoruz bu sırada ve son sıramız artık. Ee, bu sık iğneleri de tamamladıktan sonra çantamızın gövde kısmı tamamlanmış oluyor. Şöyle birer tane sık iğne yapıyorum. Bütün ağız kısmını dolanıyorum. Buradaki birleştirme kısmına kadar geliyorum. Sık iğneler yaparak birleştirme kısmına kadar geldim. Burada birleştirme kısmına geldiğimde en son ilmeğin üzerine de bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Kestikten sonra ilmeğimden çıkarıyorum. Daha sonra ilk yaptığım sık iğnenin arkasına tığımı şu şekilde batırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Batırdığım yerden çıkarıyorum. İpimin çıkan ilmeğini kenarından şöyle tığımı batırıyorum. Tekrardan ipimin ucunu tığıma doluyorum. Batırdığım yerden geri çıkarıyorum. Bu noktada çantamın iç kısmını çeviriyorum. Burada şöyle düğüm atıyorum tığım yardımıyla. Daha sonra fazla kalanları da aralara gizliyorum. Bu şekilde temiz bir bitiş sağlamış olduk. Şimdi çantamızın kulp kısmını örmeye geçebiliriz. Çantamızın kulp kısmını yapacağız. Burada ipimi şöyle fazla fazla bırakıyorum. En az bir karış uzunluğunda. Bunu çantamın kulbunu çantama dikerken kullanacağım. O yüzden birazcık fazla bırakıyorum ucunda. Kilit zincir oluşturuyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. bir, iki, üç. Burada üç tane ilmeği boş bırakıyorum. Dördüncü ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan örüyorum. Burada baştaki üç zinciri de ikili trabzan kabul ediyorum. Benim şu an iki tane ikili trabzanım olmuş oluyor. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğin üzerine Bir tane ikili trabzan, bir sonraki ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan ve sıra sonundaki bir sonraki ilmeğin üzerine de bir tane ikili trabzan örüyorum. Burada benim baştaki zincirle birlikte beş tane ikili trabzanım olmuş oluyor. Bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. İlmeğimi hafifçe esnetiyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan örüyorum. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. Ona da bir tane ikili trabzan. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. Ona da bir tane ikili trabzan. Bu şekilde altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan örüyorum. Sıra sonundaki son ilmeğin üzerine de bir tane ikili trabzan örüyorum. Benim burada beş tane ikili trabzanım olmuş oluyor. Altta kaç tane ikili trabzan varsa üstte de aynı sayıda ikili trabzan olmak zorunda. Yine bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. İlmeğimi hafifçe esnetiyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan, bir sonrakine bir tane ikili trabzan, bir sonrakine bir tane ikili trabzan. Yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonundaki son ilmeğin üzerine de bir tane ikili trabzan. Yine burada da beş tane ikili trabzanım oldu. Yeni bir sıraya başlarken bir zincir çekiyorum. İlmeğimi hafifçe esnetiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan. Yine her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonuna geldiğimde yine beş tane ikili trabzanım olması gerekiyor. Bu şekilde istediğim büyüklüğe gelene kadar örmeye devam ediyorum. Burada önemli olan altta kaç tane ikili trabzan varsa üstte de aynı sayıda olması gerekiyor. Artırmaya da eksiltme yapmamamız gerekiyor. Bu şekilde örmeye devam edelim. Uzunluğa gelene kadar bu şekilde örüp hazırladım. Burada ben kulbumu yaklaşık elli üç santim uzunluğunda ördüm. Muhakkak sizler de kulbu ördükten sonra şöyle bir çantanıza, e, telleyip bir iğne yardımıyla tutturup bir ölçüsüne bakın. Yani bu ölçü benim için yeterli olup sizin için yeterli olmayabilir. elli üç santim bana dediğim gibi yeterli gelip size yeterli gelmeyebilir. Muhakkak prova etmekte fayda var. En son burada ikili trabzanımı ördükten sonra bir zincir çekiyorum. İpimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Burada biraz uzun kesiyorum. Kalan ipi çantama dikerken kullanacağım. Şöyle kulbumu tamamladım. Bu kulp kısmını ördükten sonra şöyle bir etamine iğnesine başta ve sonda bıraktığım fazla iplerimi geçirdim. Şöyle bu çantamın köşe kenarlar var ya, bu kısma şöyle tam buraya denk gelecek şekilde konumlandırıyorum kulp kısmını. Tam bu köşelerin olduğu noktaya. Daha sonra dikiyorum. Yerini belirledikten sonra dikiyorum bu şekilde.
Tam böyle köşeye denk gelmesine özen gösteriyorum. Tek tek ilmeklerin üzerinden dikiş yapıyorum. Bu şekilde diktikten sonra çantamın diğer kulbunu da buradaki köşeye dikiyorum bu şekilde. Bu kısmı da diktikten sonra çantam tamamlanmış olacak. Çantamızın son hali bu şekilde. Ben böyle ördükten sonra buharlı bir ütü tuttum. Makrome ip olduğu için zaten sıkıntı olmadı. Ben örgülerimde bazen böyle ütü tutuyorum, bazılarında tutmuyorum. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ee, örüp hazırlamaktan çok keyif aldım. Çıkan sonuçta beni çok mutlu etti. Gerçekten güzel ve kullanışlı bir çanta. Böyle birçok kıyafetle kombinlenebilecek bir çanta oldu. Umarım sizler de beğenmiş ve keyifle örmüşsünüzdür. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.